Merhaba arkadaşlar, Müşo'nun mutfağına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz sütlaç olacak. Çok kolay, çok basit. Annemin tarifi. iki kilo sütten yapacağım ben. iki kilo süte bir bardak şeker, bir bardak pirinç, bir bardak su, bir çay kaşığı da vanilin koyacağım. Şimdi sütümü ocağa koydum. iki kilo sütümü ocağa koydum. Ona bir bardak su ilave ediyorum. Bir bardak pirincim vardı. Onu yıkadım. Onu ilave ediyorum. Asla suda haşlamıyorum. Susamsı, annemin dediği gibi susamsı kokar diyor ki gerçekten öyle. Tadı lezzeti o kadar mükemmel olmuyor. Evet, pirinçlerimiz biraz pişmeye başladı. Biraz da e, şekeriyle pişmesini istiyorum. Bir bardak şekerim fazla gelebilir. Bir kontrol edeceğim. Bir çay kaşığı vanilyayı atacağım. Kontrol ettikten sonra siz de öyle yapın. Ben tekrar şekerini ilave edebilirim. Arkadaşlar, bunun şekerini ilave etmiştim ama tadı az geldiği için ben biraz daha şeker ilave ediyorum. Bu arada ben bir bardak daha su ilave ettim buna. Biraz pirinçlerim sertmiş, inceymiş. O yüzden siz de öyle yapın. iki kilo süte iki bardak su ilave edin. Hemen hemen pişmek üzere. Ben şimdi burada mısır nişastam var. Çok dolu olmamak kaydıyla bir kaşık diyelim mısır nişastasını biraz suyla şöyle karıştıracağım. Çok fazla koymayacağım. Katı olsun istemiyorum. Bu yeterlidir. Mısır nişastamı ilave ediyorum karıştırarak. Biraz daha kaynadıktan sonra
Sunumu hazır.
Sunumu hazır, evet.
Evet arkadaşlar, sütlaçlarımız bitti. Biraz süsleme yaptık. Çok da güzel oldular.
Oğlum süsledi. Bu onun zevki. Ben böyle bir şey yapmazdım ama e, artık afiyet olsun diyelim.
Şimdiden yiyenlere afiyet olsun diyelim.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.